Katılıyorum sana, yüzde yüz katılıyorum. Zaten çok olasılıklı düşünmek zorundayız. Eee, ama bir taraftan da Optimus'un ben gittikçe gelişeceğine inanıyorum ve o gelişimi geçtiğimiz beş seneden önümüzdeki beş seneye çok daha hızlı olacak. Yani artık bazı şeyler oturmuş, makine öğrenmesi tamamlanmış, duygu ve farklı işte sağduyu, duygu vesaire gibi şeyler zaten çok üzerinde çalışılan şeyler. Daha da insansı olacağını, e, düşünüyorum. Bir taraftan da eş zamanlı insanların da robotlaşacağına inandığımız için seninle de hep konuşuyoruz. Hani belli işte çiplerle, e, farklı işte teknik, teknolojik katkılarla insanlar da aslında bir miktar, e, daha akıllanacak, daha, e, robotik ya da statik hale gelecek. Öyle görünüyor. Yani gelecek bize onu getirecek gibi gözüküyor. İşte bir hastalığımız olduğunda onu yenebilmek için taktığımız bir çipin, e, bize vereceği, e, etki ya da görüntü ne olacak acaba? Hani daha önce de konuşmuştuk bunu. Reklam mı söyleyeceğiz? <laughs> Bir cloud'da mı duracağız? Ne olacağız bilmiyoruz. Dolayısıyla aslında bir combine, bir birbirine karışık bir topluluk oluşacak gibi düşünüyorum. E, bu anlamda da sana katılıyorum.